Sistemidir. İki turlu başkanlık sistemi, onun yanında dar bölge iki turla seçilen milletvekilleri sistemidir. Ya bunu oturtmadıktan sonra diğer konuştuklarınızın hiçbir şeyi yoktur. Kıymeti harbiyesi yoktur eskilerin deyimiyle. Konuşup durursun sabaha kadar. İşte o bir şey söyler, sen bir şey söylersin. Sonra dersin ki ya falancı iyi konuştu, filancı da daha iyi konuştu dersin. Bunlar hepsi hikaye masaldır. Muhakkak her işin olduğu gibi ülkeye de bunları gerçekleştirecek liderin çıkacağı mekanizmayı koymanız lazımdır. Siz mesela bu otele genel müdürü nasıl alıyorsunuz? Bir sürü aday geliyor, birini seçiyorsun. 5-6 tane iyi aday geldi, beşine birden hepiniz <laughs> genel müdürsün deyip bu otelin başına koysanız ne olacağını tahmin edebilirsiniz herhalde. Şimdi de devamlı sistemimizden şikayetler var. Yok partilerin başkanları despotmuş. Yok birbirleriyle anlaşamıyorlarmış. Tabii anlaşamayacaklar. Tabii anlaşamayacak. Adam ihtiraslı. Başka bir şey düşünüyor. Niye anlaşsın ki? Yani sizin toplum olarak politik liderlerle anlaşma istemeniz abes. Adam çıkmış demiş ki ben böyle düşünüyorum. Teşkilatında kurmuş, ona inanmış. Sen daha ona falancıyla niye birleşmesin diye sitem etme hakkınız yok ki. Bu kaptanlar gibidir. Mesela sen gemiye çıkarıyor, kaptan sana rota çizmiş. O rotanın doğru olduğuna inanıyor. O adama görev verirsen gemiyi öyle götürecek. 5 kaptan birlikte hadi anlaşın diyemezsiniz. Veya bir mimara benzer veya bir terziye benzer. Terzinin biri ölçüyü almış, iyi bir terzi. Böyle dikecek, öteki gidiyor ki sen böyle dik diyor. 5 terziye birden bir elbise diktirebilir misiniz? Tek terziye diktiriyorsunuz. Terzinin en fazla kalfası ve çırağı olur. Yani mesele şudur. Mesele bu sistemde efendim yok partiler bölünmüşmüş. Yok biri %20 alıyormuş. Politikacılar kötüymüş. Türkiye'de politikacılar o kadar kötü değil. Her ülkede politikacılarda çok yoğun tenkit var. Sistem çökmüştür. Peki bunun yolu çok basittir. Başkanlık sistemi artık şart. Bu zaten 1-2 sene sonra herkes kabul edecek bunu. İlk söylediğimiz zaman biliyorsunuz çok garip karşılanıyorduk. Şimdi yavaş yavaş artık tartışılıyor. Fakat kısaca bunu anlatayım. Bazılarınız için tekrar olacak ama bir tane bağımsız çıktı. Olabilir. 100.000 tane imza toplayabilir. İmzayı getirir, bağımsız koyar. İlk turda seçimi yaptık. Kimse %50'yi geçemedi. Bugünkü ortamda çok zor geçmek zaten. O zaman ikinci tura kalıyor. İkinci tura iki kişi giriyor sadece. En çok oy alan iki kişi. Diyelim ki biri %27 aldı, öteki %18 aldı, diğerleri de daha az aldı. Tamam mı? Bu iki kişi giriyor. Bu iki kişiye girdiğiniz zaman sandığa gidip paşa paşa bir tanesine oy vereceksiniz. Ve o sandık açıldığı zaman o akşam daha televizyondan sizi 4 sene kimi idare edeceğini duyacaksınız. Şimdiki sistem öyle mi?
24 Aralık mıydı? 25 Aralık mı bir seçim oldu değil mi? O seçimin sonucunu aldıktan sonra kimin başbakan olacağını tahmin edebildiniz mi siz? Yok. Mesut Bey başbakan oldu. Hiç kimse tahmin. Üçüncü partinin başkanı. Şimdi işte Sayın Erbakan, sonra bir bilmem kim. Hiç belli değil. Yani bugün 3 hafta sonra kimin başbakan olacağı belli değil. Bilmem 20 kişi bilmem nereden kopsa oraya gitse. Bülent Ecevit başbakan olabilir mesela. Baykal olabilir. Böyle saçma şey olur mu? Bunun neresi demokratik? Bu ülkeyi kimin idare edeceğini halkımız seçmeli, hesabını da ona sormalı. Yani başkan gidecek ama sen sevmeyebilirsin. Ehvenişer diye seçeceksin kardeşim. Diyelim ki bunu da beğenmedin, bunu da beğenmedin. O zaman bir de sandığa da gitme istersen git balık avla. O da bir opsiyondur. Yani demokrasilerde sandığa gitmemek de bir tavırdır. Ama gideceksin, birine daha çok oy vereceksin ve o akşam o seçilecek. Bu başkan böyle seçiliyor. Milletvekilleri de dar bölgeyle seçilecekler. Nasıl seçilecek? 550 kişi var. Bu fazla tabii 550 kişi. 300 kişi yeter. Ama diyelim ki meclisteki arkadaşlarımız 550 diye ısrar ettiler. Olabilir ya. <laughs> Peki öyle kabul edelim. Çünkü anayasayı onlar değiştirecekler biliyorsunuz. Her milletvekiline bir coğrafi yer veriyorsunuz. Aşağı yukarı 100 bin, 120 bin nüfus, yani oy potansiyeli olan. Bu bir kasaba olabilir, bu bir mahalle olabilir veya başlı başına bir şehir merkezi olabilir. Yani bir milletvekillik bölgeye bölüyorsunuz. Yani Türkiye 550 bölgeye ayrılıyor. Ve herkes kendi bölgesini biliyor, oradan adaylığını koyuyor. Orada da diyelim ki 15 aday girdi. İlk turda %50'yi geçemezse en çok oy alan iki aday tekrar sandığa gidiyor ve %50'yi geçerek meclise geliyor. O zaman belki de dağınık bir meclis olacak. Dağınık bir meclis olacak. Yani mecliste her türlü fikir temsil edilecek. Ama başkan kabineyi doğrudan doğruya kendisi tespit edip güven oyu olmayacağı için, güven oyu yok başkanlık sisteminde, İstikrar bozulmuyor. Mesela başkanın partisi mecliste çoğunlukta olmasa bile başkan rahatlıkla bakanlarını seçiyor, göreve başlıyor. Meclis ancak o bakanlar için basit bir soruşturma yapabilir. Ahlaki durumu açısından, bilmem ne açısından. Yoksa onları reddetme, yani fikri yönden reddetme imkanına sahip değil. Demek ki parlamentonun yönetime etkisi güven oyu mekanizmasıdır. Bugün onu demiyorlar mı? Bul 276'yı düşür diye. Bugün muhalefet 276'yı bulsa bu hükümet yolcu. İşte bu yok artık. Başkanlık sisteminde bu yok. Bu stres de yok. Şimdi meclis bu yüzden hiç kendini bakanlığa hazırlamıyor. Bakan olmasına imkan yok. Bakan dışarıdan atanıyor. Meclis milletvekili de diyecek ki ben burada yasama yapacağım, artı denetleme yapacağım. Ve grup kararı yok.
Bakın şimdi siz başkanlardan çok muzdaripsiniz. Bütün halk. Devamlı konuşuluyor. İşte 5 diktatör var mecliste, şudur budur işte oluyor. Mesela 24 Aralık'ta neticeler alındı. Ama bütün parti liderleri devamlı tedirgin. Neden tedirgin biliyor musunuz? Acaba falancıdan 10 milletvekilini alırsam, falancıyla koalisyon yaparsam ben başbakan olabilir miyim? Öyle değil mi? Hepsinde bu yol açık çünkü. Halbuki başkanlık sisteminde sen başkanlık sistemi kaybettin mi çok rahatsın. Çünkü artık başkan olmana imkan yok. <laughs> Kendini de yormana gerek yok. Hem başkan rahatlıyor hem sen rahatlıyorsun. Bakın son bu Clinton'dan Dole işte bir yarışa girdiler. Clinton kazandı. Onların bir inauguration ceremony dedikleri göreve başlama bir seremonisi var. O seremoniyi seyrettiniz mi bilmiyorum. O seremonide Clinton gayet rahat. Cumhuriyetçilerde en baş şeyi misafiri Robert Dole. Ona bir madalya taktı, öptü. Gingrich yanında. %120 ile 150 arasında faiz ödeniyor. Ticari banka faizlerinden bahsediyorum. %80-85 enflasyon var. Hükümet şey almış, demiş ki %70'e düşüreceğim diye. Şimdi şeyler, yazılar yazıyorlar. Efendim düşüremez.